Arkadaşlar, öncelikle 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bugün sizinle birlikte beraber kutlama yapacağız. Sitemizde çocuk olmadığı için kardeşimle yapacağız. Merhaba arkadaşlar, annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bir dahaki 23 Nisan'da hep birlikte coşku ile kutlamak nasip etsin Rabbim. Koronadan dolayı, Covid'den dolayı malum her yer yasak olduğu için çocuklar gene bu 23 Nisan'da da evde bu şekilde kutlama yapıyoruz. Biraz sonra bizim videomuzun içerisinde Ece'nin sınıf arkadaşları da olacak.
Evet.
Zoom üzerinden canlı bayram yapacaklar. Ecin orada şiir okuyacak ve Eskişehir milletvekili seçildi. Onun andını içecek. Onları da size kare kare göstereceğim. Şimdi biz videomuzun açılışını yapalım dedik. Şimdi
Böyle mi açarak?
Evet, şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar biz geçen sene 23 Nisan'da İzmir Marşı'yla bir gösteri hazırlamıştık. Hatırladığımız kadarıyla yapmaya çalışacağım. Ben çünkü unuttum gittim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Böyle bir şeydi galiba.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Burada sanki bir daha iyi.
<laughs>
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Böyle toplanıyoruz, tamamen gidiyoruz arkadaşlar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın
Güneş var ya anneciğim, ondan kaynaklı olabilir. Ya da tam bağlanmamış olabilir. Arkadaşlar Ecrin'in mazbatasıymış bu.
Evet.
Diploması. Anneciğim bir göstersene. Şöyle yapalım. Ecrin Küçükyaman 23 Nisan 2001 tarihinde <laughs> 2021 tarihinde 30. dönem milletvekili.
30. dönem Milletvekili genel seçiminde Eskişehir ili milletvekili olarak seçilmiştir.
Evet, benim milletvekili bir kızım var. Alkış yap Eslem ablanı. <laughs> Osman Mert de yatarak kutluyor arkadaşlar 23 Nisan'ı. Değil mi anneciğim? Uykusu geldi artık.
Başladı.
Evet. Ecrin şimdi Zoom'da başladı 23 Nisan'ı kutlamak için. Arkadaşlarının gelmesini bekliyor.
İlk önce şiirimi mi okuyayım yoksa ant mı?
Anneciğim şiirde ikinci sıradasın. İlk önce şiir okuyacaksın. Ant'ta 11. sıradasın.
Tamam.
İlk önce şiir okuyacaksın.
Şimdi bu şey mi?
O andı işte, o Eskişehir milletvekili seçmiş öğretmeni.
Herkesin bu farklı mı da bu? Değil, aynı.
Bilmiyorum, şimdi göreceğiz herkesin nasıl. Esim de burada ablasını bekliyor. Değil mi anneciğim? Bay bay yap.
Burada oyun oynuyorum.
Arkadaşlarına bir bay bay yap.
Burada oyun oynuyorum arkadaşlar.
Evet. Biz bu güzel havada böyle eve kapanmak istemedik. O yüzden böyle bahçemizi seçtik. Yeşillerin içinde böyle ufak da bir süsleme yaptık. O şekilde Ecrin ve Eslem, hatta Osman Mert coşacaklar bugün. Bugün onların günü. Ecrin'in sınıf ile birlikte tekrar saygı duruşu ve İstiklal Marşı söyleyecekler. Bu kareyi de size çekmek istedim.
Biraz yüksek kızlar. Alsancak sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak milletimi parlayacak o benim değil, o milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrenin elazı hilal, kahraman ırkıma bir güle bu şiddet bu celal sana olmaz öykünen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletim istiklal. Burada da uyumaya çalışan bir kedi var.
Arkadaşlar, ablam dersteyken ben de kendime böyle bir şey yaptım, oyun. Şöyle şurayı değdiriyorum, şöyle şöyle temizlemeye çalışıyorum.
Kendi kendine vakit geçirmeye çalışıyorsun değil mi?
Evet.
Ablanın, evet.
Ablam derste ne yapalım?
Ablanın şeyi bittikten sonra sizi çok güzel eğlendireceğiz, tamam mı aşkım?
Tamam. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, demokratik ve laik cumhuriyete, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içerim.
<laughs> Akın dondu. <laughs> Ece'nin sınıf arkadaşı Buğlem'den piyano sesleri geliyor mu bilmiyorum ama piyano çalıyor şu an arkadaşı.
Bu kadar da.
Teşekkür ederim de yanlış anladı herhalde. Alkış Yaman şiirini okuyacak bize. Ecrin.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Evet, alkışlayalım arkadaşımızı. Evet, şimdi Buğlem'de sıra.
Hadi bana alkışlayın lütfen.
Buğlem.
Hı?
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık çocukları.
Aydınlatırız karanlık çocukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık çocukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Böyleydi de Atatürk çocukları.
Şimdi eğer korona olmasaydı daha coşkulu kutluyor olacaktık, değil mi?
Evet.
Ecrin ve Eslem'in sayfamızda, kanalımızda önceden yapmış oldukları dansların, gösterilerin videoları da var arkadaşlar 23 Nisan'da.
O zaman şey yapmadık ama biz İzmir Marşı'ndaki şey attık mı YouTube'a?
Onları da izleyebilirsiniz. Yükledim. İzmir Marşı var. Eslem'in Uğur Böceği olduğu var.
Arkadaşlar o zaman Uğur Böceği videom ana sınıfındayken ben şimdi birinci sınıfım.
Evet, şimdi birinci sınıf. Onları da izlemek isterseniz kanalımızda var. Kanalımızı ziyaret ederek izleyebilirsiniz.
Alta açalım.
Arkadaşlar şimdi Ecrin Zoom'da 23 Nisan kutluyorlar biliyorsunuz. O kutlamasına devam etsin. Şiirler, şarkılar söyleyeceklermiş tekrar. Biz de videomuzu kapatalım. Daha sonra tekrar açabilirsek tekrar açacağız.
Arkadaşlar bakın.
Bu sefer Ecrin ve Eslem'in 23 Nisan coşkusunu çekeceğiz. Tamam mı kızlar?
Tamam.
Hadi veda edin arkadaşlara.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bakın arkadaşlar.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Hoşça kalın.
Bay bay. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.